Herkese merhaba. Üşümeye hazır olun çünkü insanların gerçekten gentiden yaşadığı en soğuk yer Oymyakon'a gidiyoruz. Burası Sibirya'nın ücra bir köşesinde. Rusya'da kış sıcaklıklarının 67,7 santigrat dereceye kadar düştüğü bir yer. Hayal edebiliyor musunuz? Bu dondurucunuzdan bile çok daha soğuk. Peki, insanlar orada nasıl yaşıyor? Vallahi, çok sağlamlar ve hayatta kalmak için balık tutmaya ve rengeyi yetiştirmeye bel bağlıyorlar. Gerçekten çok dayanıklılar. Ama her ne kadar dondurucu olsa da Oymyakon çok güzel. Uçsuz bucaksız karlı arazileri ve gökyüzünde dans eden muhteşem kuzey ışıklarını hayal edin. Burası sadece haritada bir yer değil. İnsanların neredeyse her yerde yaşayabileceğini ve doğayla uyum sağlayabileceğini gösteriyor. Oymyakon'da bir gün geçirebileceğinizi düşünüyor musunuz? Breakdown'da bana bildirin. Ve daha fazla harika macera için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.